Ahmet yukarıya çıkın, ambulansa çıkın, bırakmayın.
Ahmet çık ambulansa.
Tamam.
Biraz daha, biraz daha. Tamam.
Tamam.
Bitti mi işiniz? Komiserim bir dakika, bir dakika.
İkiniz de aynı istikametten geliyorsunuz, doğru mu?
Aynen. Normal seyrimde giderken ambulans buradan park yerinden çıkarken bize vurmuş. Ben vurduğunun vurma sesiyle anlayabildim ama direksiyon hakimiyeti kaybettim.
Park halinde sinyal verip çıkıyordum. Amca geldi. Amcayı görmedim arabayı. Oradan ben ona vurunca direksiyon hakimiyetini kaybedip bu tarafa doğru işte uçtu orada.
Ya ambulansın şoförüne diyorum.
Teyzeler falan varmış oturanlar.
Sen ambulans şoförü zannettim ben seni de.
Yok.
Şu park halinde. Aslında bunu da almamız lazım. Park
Çok güzel park etmiş ya.